Hava koşullarının çok daha iyi olduğu yerlerde maalesef kendisini yerli ve milli ilan edenler türlü sebeplerle bütün milli bayramlarımızda ya hastalanıyorlar ya da bu programlara katılmayı kendilerine zul görüyorlar. O yüzden ben bugün bu hava koşullarında sizlerle birlikte bugün burada Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını yaşatmaktan ve yaşamaktan son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere miras bıraktığı eşsiz değerlere olan inançla büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz. Cumhuriyet, halkın iradesinin, eşitliğin, özgürlüğün ve adaletin teminatıdır. Bizler Atatürk'ün en büyük eserim dediği bu emaneti sonsuza dek korumaya kararlıyız. Bu anlamlı günde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları olmak üzere vatan uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi minnetle anıyor. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutluyor. Bolulu hemşerilerime barış, birlik ve aydınlık dolu yarınlar diliyorum. Yaşasın Türkiye, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Cumhuriyet Bayramı, milletimizin bağımsızlık ve özgürlük yolundaki kararlılığın simgesi olan her yıl gururla kutladığımız bir gündür. Baro Başkanı olarak bu anlamlı günün coşkusunu ve heyecanını siz Atatürk sevdalıları, siz Cumhuriyet sevdalıları ile birlikte kutlamaktan mutluluk ve onur duyuyorum. Cumhuriyet, milletimizin ortak iradesiyle kurulmuş çağdaş ve demokratik bir yönetim biçimidir. Hukukun üstünlüğü, adalet ve eşitlik prensipleri üzerine inşa edilmiştir. Bu değerler toplumsal barışın ve huzurun teminatıdır. Cumhuriyetimizin temel ilkeleri biz hukukçular için her zaman yol gösterici olacaktır. Bu özel günde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyoruz. Cumhuriyetimizin kazanımlarını korumak ve geliştirmek her bireyin sorumluluğundadır. Hukukun üstünlüğünü savunmak, adaletin gerçekleşmesine katkıda bulunmak, insan haklarını korumak için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bu görev sadece bugünün değil, yarının da güvencesidir, teminatıdır. Cumhuriyet Bayramımızı coşkuyla kutlarken daha özgür, daha adil ve daha demokratik bir Türkiye için el ele vererek çalışacağımıza inancımız bir kez daha ifade etmek istiyorum. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılına yaklaş, yüz ikinci yılında bu değerleri yaşatmak ve geliştirmek için üzerimize düşeni yapmalıyız. Cumhuriyetimiz kutlu olsun.